İyi ki varsın diyebildiğin birini bulmak hiç kolay değil. Bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D, D Diamond, kıymetini bilenlere.
Benden olsun. Restoran harcamalarında Vakıfbank Platinum Plus Metal Kart'a yüzde on indirimim var.
Olabilir. Private karta da var.
Private Metal Kart'a da.
E, Reserve karta da.
Ama Vakıfbank'ta mevduatı olan benim. İndirimim de yüzde yirmi. Siz de artık bir dahaki sefere. Ha? <laughs> Vakıfbank kredi kartlarıyla tüm restoran harcamalarınızda indirim kazanmak istiyorsanız siz de hemen Vakıfbank'la olun, ayrıcalıklar dünyasında yerinizi alın. Vakıfbank daima seninle.
Aşkım trafikteyim, geliyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Akbank Mobil'in yenilikçi ve öncü teknolojileriyle Esra'yla Esra oluyoruz. Esra gezmeyi seviyor. Seyahatini Akbank Mobil'le planlıyor. Akbank Mobil akıllı çözümleriyle sana uyum sağlıyor, seni ileri taşıyor. Sen de hemen mobilden Akbank'la ol, seyahatlerin, evin ve aracınla ilgili çözümleri senin için menüsünden takip et.
Mobilin Bankası Akbank.
Karşınızda Asperox'tan Sparks bulaşık kapsülü. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Mucizelere inanır mısınız?
elli yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz, bizim uzmanlığımız.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Yazı nasıl maxlarsın? Ferahlatan mangoyla mı yoksa yoğun çikolatayla mı? İki kat sos, max lezzet. Yeni Disk Max Mango Vanilya ve Disk Max Çikolata. Cornetto'yla aç kalbini Max'a.
Asperox'tan Sparks. Bizim için küçük, insanlık için büyük bir kapsül. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Yeni Lipton Ice Tea ahududu açın. Havanız değişsin. Yeni Lipton Ice Tea ahududuyla değişir her şey.
Bazen bulaşıktaki zorlu kirler gözümüzde büyür. Ama hepsini aşmak elimizde. Bingo'dan yeni sıvı bulaşık deterjanı. Yenilenen formülüyle Bingo sıvı bulaşık deterjanından maksimum güç. Akıllı enzimle güçlendirilmiş formülüyle dört kat hızlı ve güçlü performans sağlar. Üstelik bulaşıklardaki yemek kokularını yok eder. Şimdi bulaşıkta eliniz daha güçlü. Bingo'yu siz de deneyin. Gücüne hayran kalacaksınız.
Tek kaşıkta sizi eşsiz Belçika lezzetleriyle buluşturacak bir Carte d'Or'a hazır mısınız? Meşhur Belçika çikolatası ve karamelin benzersiz buluşması. Üzerine yoğun karamel sosu ve ağızda dağılan Belçika kurabiyesi. Karşınızda yepyeni bir lezzet yolculuğu, Carte d'Or Belçika rüyası. Keşfetmeyi sevenlere çok özel bir tatlılık.
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Aqua Trio ile silin, sıvıları çekin, süpürün. Yeni nesil ıslak kuru temizleme teknolojimiz Power Cyclone Aqua ile temizliği Philips'e bırakın. Siz keyfinize bakın.
Bu cuma BİM'de Kumtel Turbo siyah cam ankastre set sekiz bin dokuz yüz elli lira. Kumtel Turbo beyaz cam ankastre set dokuz bin iki yüz elli lira.
Bim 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 kalbimde benim bim bim.